Gel merhaba. Herkese merhaba. Merhaba.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, şeker çay yapıyoruz.
<laughs> Şeker challenge. <laughs> Yiyeceğim seni artık Dünya. <laughs> Dünyanın konuşmasını herkes çok beğeniyor arkadaşlar, değil mi?
Açın. Açın. Açın.
Bugün ne yapıyoruz kızlar? Bebeto'nun yeni jelibonunu deniyoruz.
Evet.
Bakalım tadın, görünüşü, şekli nasıl? Dışarıdan kalem gibi görünüyor. Acaba içi nasıl? İçini görmedik. Bu arada bu kumbara olarak da kullanılıyor.
Ama biz hiç görmüştük ama.
Nerede gördük?
Aç bakalım.
İlk defa alıyorum anneciğim, nasıl gördün? Bir dakika arkadaşlar, ben şunu bir açıp geleyim.
Şuradan gördük. Bak şuradan gördük.
Nereden gör? Aa, siz uyanıklar bakın. <laughs> Şurada kumbaranın deliği var ya, bakın görünüyor birazcık. <laughs> Oradan bakmışlar.
Aç.
Şöyle bayağı da büyük yani. Acaba içi nasıl merak ettim.
Aç. Ben
Bekleyin, geliyorum hemen. Evet, kapağını açtım. Şöyle bunu kumbara olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir fikir. Bekleyin kızım. Şöyle içinde şeyler var, jelibonlar. Ama şimdi dışı kalem şeklinde ya, ben içinin de jelibonlarının da yani kalem şeklinde olmasını beklerdim. Aa, bir dakika, içinde bir şey daha var. Aa, bir tane daha varmış bakın.
Çıkaralım. Hadi kaç.
Ah, çıktı.
Hadi
Evet, iki tane.
Baba.
Bakın. Bunu kumbara yapalım, olur mu kızlar size?
Hayır.
Bayram harçlıklarınızı biriktirirsiniz.
Aç sen.
Tamam mı? Bakın.
Aç. Şunu aç ama.
Ay çok güzel oldu.
Şunu aç.
Bayağı da büyük bakın.
Şunu açın arkadaşlar.
Bakın. Bekleyin bakalım. Hemen şunu da açıp geliyorum arkadaşlar. Evet, bunu da açtık. Herkes bir tane. Bekle Dünya. Bırak bırak. Sıranı beklemediğin için en son sen alacaksın. Al bakalım Ninoş. Sıramızı bekliyoruz değil mi? Bir tane alıyoruz. <laughs> Bekleseydin tadıma bari. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Okey mi? Güzel mi? Hadi al ama kardeşin alacak, bekliyor. Bir tane alıyoruz. Bir. Bir. Bir tane. Heh. Sen de al bakalım. Bak bakayım tadına. Nasıl?
Gel.
Güzel mi? Beğendiniz mi? Nasıl bir tadı var?
Ayağım.
Neye benziyor tadı?
Ne çok? Çok kötü bence.
Ekşi mi, tatlı mı, elmalı mı, portakallı mı?
Eki.
Ekşi mi?
Şundan.
Ama şey de kalem şeklinde olabilirdi bence.
Bir daha alayım.
Şunlar da.
Bir daha alayım.
Hadi birer tane daha. Sonra yemek saati yapacağız. O yüzden yemekten sonra yiyeceksiniz kalanını.
Ama
Tabii ki hepsini bir günde yemiyoruz değil mi arkadaşlar?
anne ne almıştı bugün?
Ne?
Anne ne almıştı bugün?
Anneannemi ben aldım ya anneciğim.
Çıkardı.
Evet. Bayram şekerlerimizi de aldık. Değil mi? Kimler şeker toplamaya gidecek?
Bir, bir.
<laughs> Siz gidecek misiniz? Sizi köye götüreyim mi bayramda? Köye gitmeyi çok istiyorlar. Büyük anneannelerini çok seviyoruz. Değil mi?
Evet.
Büyük anneanneyi özlediler. Büyük anneanneye gidelim diyorlar. Ne yapacaksınız kızlar köyde?
Araba sürecek.
Araba mı süreceksiniz? Arabalarınız burada. Orada araba yok ki.
Sürecek. Akıllı, akıllı sürecek.
Oha, orada büyük bir araba var. Evet, anladım şimdi. Orada şarjlı araba var, elektrikli. Onu süreceklermiş. Zaten onun için gidiyorlar herhalde. Çok seviyorlar onu.
Anne, bu burada bu yapamayacak.
Ha, onu, evet, iki, pa- iki paket var içinde. Kaldırdım birini. Hadi bir bay bay yapalım.
Baba.
Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı.
Küçük baş, bak küçük baş.
Evet, o çünkü kapağı. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın, unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay dünya.
Baba. Anne, anne.
Bay bay.